Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Evet mi hayır oynuyoruz.
Bugün ben Hadi geçelim. Evet arkadaşlar malzemeler geldi.
Evet arkadaşlar malzemeler geldi. Şu an siz görüyorsunuz ama biz hiç bilmiyoruz.
Görmüyor.
Evet şimdi ilk baştan başlayalım sen.
Evet.
El, elin evet mi hayır mı?
Evet.
Evet.
Aç bakalım.
Açalım bakalım.
Alabilir miyiz?
Sevdiğin bir şey çıkmış.
Aha, tamam. Şimdi bu yiyeceğimize uğurlayalım. Babacığım. Tamam şimdi sıra Elia'da.
Elia. Evet mi hayır mı?
Hayır.
Hayır. Bakalım ne kaybettin?
Bakalım ne kaybettik.
Ekmek.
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 Tamam ekmeğe de bay bay diyoruz. Şimdi sıra bende.
Ekmek sevmiyorum.
Kumsal evet mi hayır mı?
Hmm, Evet.
Evet. Bakalım ne kazandın?
Mentos.
Bir dakika arkadaşlar. Ben de şöyle alayım hemen. Birazcık ekşi ama olsun. Hadi diğer tura.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. İkinci tura geçtik.
İkinci turumuza geçtik. Evet şimdi ilk benden başlıyoruz.
Evet mi hayır mı kumsal?
Evet.
Evet. Bakalım ne kazandın?
En sevdiğim işte.
Yok.
Aa. Bye bye.
Ben de devam edelim. Ben.
Elia.
Elia. Evet mi hayır mı?
Evet.
Herkes evet diyor. Bakalım ne kazandın? Oo.
Alayım canım.
Bütün tabağı aldı sanırım Elia.
Evet sıra bende. Evet şimdi oluyor hepim birer tane
Sıra elinde.
Sıra.
yediğine göre.
Evet mi hayır mı Elin?
Hayır.
Hayır. Bir tane hayır geldi.
Yes! Üçüncü turumuza geçelim. Üçüncü turdayız.
Üçüncü turdayız.
Hadi geçelim.
Hadi geçelim.
Elia'dan başlayalım.
Tamam.
Elia evet mi hayır mı?
Hayır.
Bak bakalım neymiş kaybettiğin.
Oh. Aa, o zaman fındıcı uğurlayalım.
Fındık.
Bay bay fındık.
Kumsal. Evet mi hayır mı?
Evet.
Evet mi?
Dön dön dön.
Hadi sık bakalım kolonyanı.
Eline sık bakalım.
Öf, çok
Oh mis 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 mis.
Mis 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 mis.
Elinciğim evet mi hayır mı?
Hayır.
Hayır bakalım ne kaybettin. Sucuğu sevmiyor bu çocuk.